Monna Rosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Monna Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Monna Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Monna Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Monna Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi, bende çıkar güneş aydınlığa. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi, seni hatırlatıyor her zaman bana. Zeytin ağaçları, söğüt gölgesi.